Herkese merhaba, Çok Şeker Örgüler Örgü kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda hem kız hem erkek bebeğe uygun 0-3 aya kadar kullanılabilecek boyutlarda kundak yeleği modeli yapımı anlatıyorum. Yine bebeğin gelişimine bağlı 6 aya kadar da kullanılabilir. Model oldukça kolay bir model. Örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla örebilir. Tamamı haroşa örgüden oluşuyor ve bütün halde örülüyor. Model için bir yumak ip yeterli oluyor. Ben pamuklu bir ip tercih ettim. Yine siz yeni doğana uygun farklı bir ip de tercih edebilirsiniz. 2 adet de düğme gerekli. Yine orta kalınlıkta bebe yünü seçerek de 9-12 aya uygun da bu sayılarla örebilirsiniz. Modele düğme bandı kısmından başlayarak artırmalarla, eksiltmelerle devam ederek tamamlıyoruz. Oldukça kolay bir model. Yapımına geçmeden önce sizlerden ricam videomu beğenip kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalım aracılığıyla ördüğünüz modelleri de Instagram sayfamdan bana ulaştırın. Hem YouTube'da hem de Instagram sayfamdaki hikaye kısmında paylaşıyorum. Modelde yeni doğan cildine en uygun iplerden biri olan koton iplik kullanıyorum. 100 gram. Ben bu ipliği yıllar önce almıştım. Yurt dışına satış yapan bir yerden. Artık her markanın koton iplikleri var. %100 pamuklu iplikleri var. Siz de temin edip örebilirsiniz. Şiş numaram 3,5. Modele 20 ilmek atarak başlıyoruz.
20 ilmek attım. Modelimizin tamamı haroşa örgüden oluşuyor. Haroşayı ben düz örerek yapıyorum. Tersten örenler de aynı şekilde uygulayabilir. Hep düz örerek modelimizi ilerletiyoruz. Haroşa bilmeyenler için bu şekilde devam edebiliriz. Ön yüze çevirelim ve ön yüzde birinci haroşa sıramız oluştu. Yine aynı şekilde hep düzden örerek haroşamı oluşturuyorum. Ön yüzde de arka yüzde de bu şekilde örüyoruz. Sıra sonunda tüm ilmeklerimizi örüp bitiriyoruz. Her zaman sıra başında ipimizi arkaya atıp ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Her sıra başında bu şekilde uygulama yapıyoruz ve kenar hattımız daha düzgün çıkmış oluyor. İki haroşa sıram oluştu. 4 haroşa sırasına tamamlayalım. 4 haroşa sıram oluştu. Şu şekilde sayıyoruz. Buradaki çizgileri 1, 2, 3, 4. Öreceğimiz sırada iliklerimizi açıyoruz. Ön yüzdeyim. 1, 2, 3, 4, 4 ilmek ördüm. Doluyorum. 2 ilmeği bu şekilde birlikte örüp bir ilmek kestim ve iliğimi de açmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bir ilmek daha ördüm. 9. 9 ilmek ördüm, doluyorum. Yine 2 ilmeği birlikte örüp bir ilmek kestim. İkinci iliğimi de açmış oldum. Kalan 3 ilmeği de örüyorum ve sırayı tamamlıyorum. Arka yüze geçtim. Yine ilmeklerimi haroşa örerek devam ediyorum. Doladığım ipi de yine aynı şekilde örüyorum. Örgümü ön yüze çevirdim. Şimdi ilk açtığımız sıradan sonra arka yüzü ördüğümüzde bir haroşa sıramız daha oluştu. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kısmı yine aynı şekilde burada olduğu gibi haroşa örelim. 8 haroşa sırasına tamamlayalım. İlk açtığımız sıradan sonra 4 haroşa sırası daha ördüm. Başlangıç kısmından itibaren 2, 4, 6, 8 sıramız oluştu. Öreceğimiz sırada artırmalarımıza başlıyoruz. 1, 2 ilmek ördüm. Gizli artırma yapıyorum. Ve diğer uçta 2 ilmek kalana kadar ortadaki ilmeklerimi örüyorum. 2 ilmeğim kaldı. Yine aynı şekilde artırmamı yapıyorum. Kalan 2 ilmeğimi de örüyorum. Arka yüze geçiyorum. Artırmalarımızı sadece ön yüzde yapıyoruz. Arka yüze ilmeklerimizin hepsini haroşa örüyoruz. Artırmış olduğumuz ilmeği de bu şekilde alttan şişimizi geçiriyoruz ve örüyoruz. Bu şekilde ördüğümüzde bir boşluk oluşmaz.
Bu kenarda da artırdığım ilmeğe geliyorum. Ve onu da yine alttan çaprazlama şişimi geçirip örüyorum. Ön yüze çevirdim. Yine ilk ilmeğimi aldım, ikinciyi ördüm. İki ilmeğim örülmüş oldu. Yine artırmamı yaptım. Diğer uçta iki ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. İki ilmeğim kaldı. Yine parmağıma dolayarak bu şekilde artırmamı yaptım. Kalan iki ilmeği de ördüm. Arka yüze geçtim. Baştaki ilmeğimi her zaman örmeden alıyorum. Artırmış olduğum ilmeğe de bu şekilde alttan şişimi geçirip örüyorum. Yine arttırdığım ilmeğe geldim. Örüyorum. Kalan iki ilmeği de örüp arka yüzdeki sırayı tamamladım. Ön yüze geçtim. Bu şekilde örgümüzü biraz ilerleteceğiz. 2 ilmek örüyoruz. Artırmamızı yapıyoruz. Sıranın sonunda 2 ilmeğimiz kalınca da yine artırmamızı yapıp kalan 2 ilmeği örüyoruz. Her ön yüzde bu şekilde artırmalarımızı yapmış oluyoruz. 2 ilmeğim kaldı.
Artırmamı yaptım ve 2 ilmeğimi ördüm. Arka yüzde de tüm ilmeklerimizi haroşa örüp tekrar ön yüze geçtiğimizde aynı işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde örerek ilerletelim. Her ön yüzde iki tarafta da artırmalarımı yaparak örgümü ilerlettim. Şişimde toplamda 56 ilmeğim var. En uçtan sayacak olursak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 haroşa sırası örmüşüm. Şimdi modelimize artık bu şekilde devam etmiyoruz. Artırma yapmıyoruz. Buradaki mevcut 56 ilmeğimize ek sol tarafta omuz için artırmalarımız olacak. Artırdığımız ilmekler ile bu kısmı devam ettireceğiz. Ön yüze geçtikten sonra bir sıra artırma yapmadan bu şekilde sadece ilmeklerimi örerek geldim sıra sonuna. Ön yüzde sol taraftayım. Örgümüzü arka yüze çeviriyoruz ve bu kısımdan ilmek artırmaya başlıyoruz. Artırma tekniğimiz ise ilmek içerisinden ilmek çıkararak olacak. Toplamda omuz kısmı için 24 ilmek artırıyoruz. Baştaki ilmeğimizin içerisinden şişimizi geçiriyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Çıkartmış olduğumuz ilmeği de sol şişe alıyoruz. Tekrar çıkarmış olduğumuz ilmeğe şişimizi geçirdik ve içerisinden ilmek aldık. Sol şişe aktardık. 2. Tekrar şişime geçirdim. İlmeği aldım. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10. Bu şekilde ilmek artırarak 24 ilmeğe tamamlayalım. 24 ilmek artırdım. Şimdi ilmeklerimizi haroşa örerek devam ediyoruz. 24 ilmeği ördüm. Şimdi diğer şişte kalan 56 ilmeğimi de örüyorum. Sıra sonuna gelelim. Sıra sonuna geldim. Şişimizde toplamda 80 ilmeğimiz var. Şimdi bu 80 ilmeği haroşa örerek ilerletelim. Artırdığımız omuz kısmını 13 haroşa sırası ördüm. Şimdi arka yüze çevirip ilmeklerini kapatıyoruz. İlk ilmeğimizi alalım. İkinciyi örelim. Bir önceki ilmeği üzerinden atlatarak kapatalım. Örüyoruz. Bir önceki ilmeği üzerinden atlatıp ilmekleri kapatıyoruz bu şekilde. 24 ilmeği kapatalım. 24 ilmeği kapattım. Şişteki 56 ilmeği 4 haroşa sırası olacak şekilde örelim. İlmekleri kapattıktan sonra 56 ilmeği 4 haroşa sırası ördüm. Bir sırada ön yüzde örerek geldim. Şimdi yine ilmek artırıyoruz. Bu da yeleğimizin arka kısmı olacak.
Burada 24 ilmek artırmıştık. Bu kez 20 ilmek artırıyoruz. Yine aynı şekilde ilmek içerisinden ilmek çıkararak. 20 ilmek çıkaralım. 20 ilmek artırdım. Yine ilmeklerimizi haroşa örerek devam edelim. Sırayı tamamlayalım. Sırayı tamamladım. Ön yüze geçtiğimizde birinci haroşa sıramız oluştu. Bu şekilde şişimizdeki 76 ilmeği örerek ilerletelim. Modelimizin arka kısmı için 20 ilmek artırmıştık. Bununla birlikte ilmeklerimi 45 haroşa sırası olana dek ördüm. Şimdi 20 ilmeğimizi kapatacağız. Ardından kol altı için burada yaptığımız gibi 4 haroşa sırası ördükten sonra diğer ön parçaya geçeceğiz. Bu kısmın aynısını öreceğiz. Şimdi ilk önce ilmeklerimizi arka yüzde kapatalım. 45 haroşa sırası olunca ön yüzde de bir sıra geldim. Şimdi arka yüzü örgümü çeviriyorum ve 20 ilmeği kapatıyorum. İlk ilmeğimizi alalım. İkinciyi örüp bir öncekini üzerinden atlatıp kapatalım. 20 ilmeği kapattım. Şimdi örerek 56 ilmeği ön yüzde 4 haroşa sırası oluşana dek örelim. Kol altı için 4 haroşa sırası ördüm. Ön yüzde de yine bir sıra geldim. Arka yüze çevirdiğimde ise yine ilmek artırmalarını yapıyoruz omuz kısmı için. 24 ilmek artıralım. Yine aynı şekilde ilmek içerisinden ilmek çıkararak diğer tarafta olduğu gibi 13 haroşa sırası örelim. Ön yüzde bir sıra geldikten sonra da arka yüzde 24 ilmeğimizi kapatalım.
Omuz kısmı için artırdığım 24 ilmeği 13 haroşa sırası ördükten sonra ön yüzde bir sıra gelip arka yüzde ilmekleri kapattım. Sırayı tamamladım. Ön yüzdeyim. Şimdi diğer tarafta olduğu gibi yine bir üçgen çalışmamız olacak. Burada artırarak bu sayıya ulaşmıştık. Bu kez azaltarak başlangıç sayısına ulaşacağız. Şimdi ilmek azaltmaya başlıyoruz. Her iki taraftan ilmek keserek. 1, 2 ilmeğimi ördüm. Ardından 2 ilmeği bu şekilde sol taraftan şişimi geçirip birlikte örerek bir ilmek kestim. Diğer uçta 4 ilmeğimiz kalana kadar örelim. Sıra sonunda 4 ilmeğim kalana kadar ördüm. 2 ilmeği yine aynı şekilde birlikte örerek bir ilmek eksilttim. Kalan 2 ilmeği de örüp sırayı tamamladım. Her iki uçta birer ilmek eksiltmiş olduk. Arka yüzde bir işlem uygulamıyoruz. Sadece ilmeklerimizi örelim. Tekrar ön yüze geçelim. Ön yüzdeyim. Yine 1, 2 ilmeğimi ördüm. 2 ilmeği de birlikte örüp bir ilmek kestim. Sıra sonunda yine 4 ilmeğimiz kalana kadar örelim. Sıra sonunda 4 ilmek kalana kadar ördüm. İkisini birlikte örüp bir ilmek kesiyorum. Kalan 2 ilmeğimi de örüp sırayı tamamlıyorum. Her ön yüzde bu şekilde her iki tarafta eksiltmelere devam edelim. Ta ki 20 ilmek kalana kadar. Arka yüzde bir işlem uygulamıyoruz. Sadece ilmeklerimizi örüp ön yüzde eksiltmelerimizi yapıyoruz. Devam edelim. Her ön yüzde eksiltmeleri yaparak 20 ilmek kalana dek ördüm. Kalan 20 ilmeği de 4 haroşa sırası örüp ilmeklerini kapattım. Şimdi modelimizin omuz dikişlerini yapalım. Düğmelerini ekleyelim. Modelimizin açık hali bu şekilde.
Şöyle eşitleyelim. Arka yüzde veya ön yüzde kenar dikişlerini yapalım. Haroşa kenar olduğu için ön yüzden de dikişlerini yapabiliriz. İpimi bu kısma sabitledim. Şu şekilde diğer uca da sabitliyorum. Burayı bir düğüm yaptım. Daha önce bu dikişi denemiştik videolarda. Buradaki kenar kısımdan bir de diğer taraftan ilmeği alıyoruz. Karşılıklı dikişi yapıyoruz. Bu dikişte görüntü çok düzgün oluyor. Her iki tarafı da tamamlayalım. Omuz dikişlerini tamamladım. Ön yüzde bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi. Arka yüzde de bebeği rahatsız etmeyecek şekilde düzgün bir dikiş elde ediyoruz. Her iki tarafı da diktim. Üst üste getirerek düğme kısmını da eşitleyip düğmelerimi diktim. Ve bu şekilde modelimiz tamamlandı. Oldukça sade ve şık bir model oldu. Örgüye yeni başlayanlar bile kolaylıkla örebilir. Bütün halinde gördüğünüz gibi örülüyor. Bir yumak ip yeterli oluyor. Deneyen herkese kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.